sayıları kaçtır? Genelde burada yüz ya da köşe ya da nokta bir şey saymak gerekiyor. Bakalım burada iki tane olan şey ne? Burada hiç yok. Yani burada iki tane olan bir şey var. Mesela şu yüzey beşgen ya.
Üçgen.
Değil mi? Beşgen sayısı olabilir.
Evet.
Yani şu beşgen sayısı olabilir. Bak, emin değilim. Bekleyeceğiz. Burada beşgen yok.
Tamam.
Sıfır. Demek ki L sıfır olabilir diyoruz.
O zaman sıfır.
Değil mi? L'nin sıfır olduğu şıklara bak şimdi.
Evet.
Bu var, bu var, başka yok.
Evet.
Peki bekle. 5 tane varmış bundan. 5 tane olan şey şu dikdörtgenlerin olabilir. Çünkü başka 5 tane bir şey yok. Yani şu dikdörtgenler 5 tane. Burada kaç tane?
Evet.
4 tane. Ha, yakaladık. Burada kaç tane? 3 tane. M'nin 3 olduğunu bulmuşsunuz zaten. Değil mi? Şimdi 0 ve 3 zaten.
Evet.
0 ve 3 başka olmadığı için. Peki K neden 0?
Ancak A'dan.
Ha, A'da var. K neden 0 olabilir? Burada üçgen mesela. 2 tane olan şey ne? Üçgen. Değil mi? Bak burada hiç üçgen yok. Anladın mı mantığı?
Bir dakika.
O yüzden 0 yani.
Niye ki şeyde sonuncuda sadece iki tane mi üçgen?
Evet. Bir tane burada, bir de karşısında. Ben onu...
Dört tane olmuyor mu?
Hayır. Bak şöyle ben onu şöyle çizeyim bir. Bu gözükmediği için şöyle çizgi çizgi yapıyorum bak. Bak bir tane üçgen burada var. Bir tane üçgen burada var. Başka üçgen yok bu şekilde.
Yani kafasında sanki üç tane üçgen gibi gözüküyordu.
Hayır bak şu bir tanesi, şu da diğeri.
Tamam.
Yani bunu şey gibi düşün. Dikdörtgenin yani şunun yarısı gibi düşün şunu. Yani bu bunun yarısı. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ya bu tabii bu soruda bir şey yok. Hani şöyle düşünmen lazım. Köşe sayısına bakman lazım. Köşe. Köşeden kastım şu bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de karşıda var mesela 10.
Hı,
Ayrıt olabilir. Ayrıt dediğim şey şu çizgilerin her biri. Değil mi?
tamam.
5 burada var, 5 burada var, 5 burada var. 15 tane. Ama tabii daha zorlarında, yani bu soru kolay bir soru değil. Üçgen sayısına bakmış, dörtgen sayısına bakmış. Nasıl? Mantığına oturdu mu? <clears throat>
Anladım.
Tamam.